Hayatını çileyle geçiren bir alimin vefatının otuz ikinci yılı. Mehmet Özyurt Hoca. Bugün sahabeler şehri Diyarbakır'dan yola çıkan, peygamberler diyarı Şanlıurfa'da ruhunun ufkuna kanatlanan bir alimin, bir bilgenin, bir gönül insanının geride bıraktığı silinmez izleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Mehmet Özyurt. Bu bilge insanın kanat çırpıp Allah'a yürüyüşünün otuz ikinci yılı. Yokluk içinde doğup büyüyen bu zat, bereketli bir ömür, tarih yazdıracak kadar malzeme ve yeni nesle ruh verecek kadar bir aksiyon bırakarak aramızdan ayrıldı. on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen sekiz'de inandığı mefkure için çıktığı yolda yanarak ruhunun ufkuna yürümüştü. Özyurt Hoca'yı elim bir trafik kazasında bir sonbaharın ilk ayı yaprak dökümü mevsiminde kaybettik. Bir pazar sabahı Urfa'da geçirdikleri elim bir trafik kazasında yol arkadaşları Bayram Acar, Hasbi Şahin ve Halil İbrahim Çelik'le birlikte vefat etti Özyurt Hoca. Bundandır ki Gönüllüler Hareketi için Eylül ayı hüzünlü bir sonbahar mevsimi gibidir. Özyurt Hoca denince Diyarbakır'ı hatırlıyoruz. Ve tabidir ki Diyarbakır'ın adını anınca sahabe şehri, peygamberler beldesi ve iklimi kalbimizi serinletiyor. Bir Bizans şehri olan ve Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında Hazreti Halid bin Velid'in komutasındaki orduyla fethedilen Diyarbakır'dan bahsediyoruz. Hazreti Zülkifl, Elyesa ve Harun peygamberlerin, Hazreti Halid'in oğlu Hazreti Süleyman ve onlarca sahabenin medfun bulunduğu diyar. Mehmet Özyurt bu güzel beldede dopdolu beş buçuk yıl geçirdi.
Aslında Özyurt Hoca'nın hayatı, bugün zalimlerin paletleri arasında türlü eza ve cefa ile işkence gören ve cadı avına maruz kalan milyonlarca insanın hayatına da bir projektör gibi ışık tutuyor. Çilekeş Anadolu insanının sadece bugünkü harami ve hak tanımazlar tarafından değil, dünkü laik yobazlar tarafından da ne gibi zorluk ve eziyetlere maruz bırakıldıklarının bir portresidir aynı zamanda Özyurt Hoca. Kıt kanaat geçimini temin eden bir ailenin çocuğuydu. Özyurt, bin dokuz yüz kırk beşte Antakya'nın tek gözlü bir evinde geçimini kömür ocaklarında sırtında kömür taşıyarak sağlayan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Mütevazı ve faziletli bir çevrede büyüdü. Henüz yedi yaşındayken Kur'an'a olan aşkının verdiği azimle bir sene içinde hıfzını tamamladı. on bir yaşında Arapçayı öğrenerek dini ilimleri tahsil etti. on dört yaşındayken müezzinliğe başladığı Çay Mahallesi Camii'nde on altı yaşında imamlığa başlayan nevi şahsına münhasır bir ferasete sahipti. Askere gidene kadar hiçbir okul okumadı. Askerlikten sonra çevresinin teşvikiyle ilk, orta ve lise eğitimini iki üç yıl içerisinde dışarıdan bitirecek kadar zeki, Yüksek İslam Enstitüsü'nü birincilikle kazanarak medrese ilmini üniversiteyle birleştirecek kadar muazzam bir zekaya sahip ve ufku geniş bir alimdi Özyurt Hoca. Mehmet Özyurt hep ilmin peşinden koştu. O yokluk döneminde henüz on yaşındayken bir Arapça tefsir kitabına ihtiyaç duyar. Ama elde avuçta para olmadığı gibi yakın dost ve akrabalarından da para bulamaz. Amcasından almış olduğu yirmi kiloluk zeytinyağı tenekesini sırtlayarak yalın ayakla köyünden on kilometre uzaklıktaki şehir pazarına götürüp satar ve kazandığı parayla o Arapça eseri satın alır. Dün onun gibi bir alime yapılan insanlık dışı muameleler, bugünse binlerce akademisyen, öğretmen, gazeteci ve diğer meslek gruplarına karşı yapılıyor. Mehmet Özyurt, bin dokuz yüz yetmiş üçlerde henüz gençliğinin baharındayken İskenderun'da bir grup Nur talebesiyle nezarethane ve sorgu odalarında polis şiddetine maruz kaldı. O dönemde zulme uğrayan mazlumların tek savunucusu ve Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin sadık avukatı Bekir Berk, İskenderun'a gelerek Mehmet Özyurt'a misafir olur ve o davanın da avukatlığını üstlenir.
Evet, mağduriyet yaşayanların avukatları olmadığı için mahkemelerde savunmasız bırakıldığı, her türlü tecrit koşullarıyla yüz yüze kalındığı bir dönemde İskenderun'a kadar gelip mazlumları savunan avukat yine merhum Bekir Berk'ti. Bugün de Hizmet Hareketi mensupları çeşitli ambargolara maruz kalarak hakim karşısında savunmasız bırakılıyor. Mehmet Özyurt İzmir'de üniversiteye devam ederken aynı anda bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Bornova'daki Büyük Cami'ye imam olarak tayin edilir. O yıllarda aynı camiye vaiz olarak atanan Fethullah Gülen Hoca Efendi ile yolları burada kesişir. Birbirlerinin ilim ve irfanına adeta aşık olan bu iki dostun birliktelikleri Özyurt Hoca'nın vefatına kadar devam eder. İkisinin arasındaki sevgi ve bağlılık apayrıydı. Öyle ki Hoca Efendi bir defasında talebelerine sohbet ederken sabah namazını her gün Mehmet Özyurt Hoca'nın arkasında kılmayı çok arzu ettiğini ifade ederek onun sahip olduğu ilim ve takvaya dikkat çekiyordu. İzmir'de imamlık vazifesine başlayan Özyurt, ihtilal sonrası sıkı yönetimle idare edilen ülkenin sancılı dönemini ve acı günlerini iliklerine kadar yaşadı. Ama tüm bunlara rağmen Ege bölgesini karış karış gezerek vaaz-ı nasihatte bulunmayı, ilim ve irfanla meşgul olmayı sürdürdü. Mehmet Özyurt, Diyanet'in mabetlerimizi vıcık vıcık siyasetle kirlettiği ve resmi ideolojiyi yansıtan ruhtan uzak hutbeleriyle değil, gönül diliyle yaptığı etkileyici vaaz ve sohbetleriyle kısa zamanda gönüllere girmeyi başarmıştır.
İmam-ı Gazali aynı ifade içerisinde her şeyi maddede değil de manayla maddenin iki kanatlı bir halde gitmesini sağlamak için Kabe'nin etrafında tavaf edenleri anlatır. Nicelerini görürsünüz. Kabe-i Muazzama'ya tavafa giderken hala aklı dünyadadır. Rabbisinin huzurunda iki kat bir beyaz elbisenin, kefene benzer bir elbisenin içerisinde girip, o anda orada kalacağını düşünmeden dünya işleriyle meşbu ve dolu bir şekilde tavafa girdiğini görürsünüz. Bunlar, bunları anlatırken, nice Kabe'nin etrafında pervaneler gibi dönen insanlar vardır ki Horasan'daki insan Kabe'ye ondan daha yakındır.
Askerlikten sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında Şükriye Hanım'la evlenen Özyurt Hoca, vazifeye başlayınca caminin yakınında bir ev tutar. Bir buçuk yıla yakın her cuma günü İzmir dışından vaaz dinlemeye gelen insanlara kendi evinde yemek verir. Cami cemaati ve çevresiyle güzel bir iklim yakaladı ama sabıkası kabarık devlet aygıtının takibine maruz kalmaya devam ederek kara listeye alındı. bin dokuz yüz seksende Kenan Evren dönemi Türkiye'sinde Bornova'da imam olarak görev yapıyordu. Darbenin yapıldığı on iki Eylül Cuma günü görev yaptığı camiyi mutat olduğu üzere açmıştı. Hutbe okuduğu esnada o dönem Ege Ordu'da görev yapan Tuğgeneral Hayri Terzioğlu ve kırk askerle minberden indirilip elleri kelepçelendi. Çektiği işkenceden ayak altını kimselere göstermiyordu. Günümüzde binlerce masum, müfterilerin türlü iftiralarına maruz kalıyor. Özyurt Hoca da otuz yedi yıl önce temelsiz bir iddia ve asılsız bir ihbar üzerine yirmi sekiz gün arkadaşlarıyla işkence gördü. Adeta bir şaki gibi takip edildiği günler birbirini kovaladı. on beş Temmuz planlı darbesinden dolayı başlatılan cadı avı nedeniyle çocukları benzer acılar çekiyor şimdi. Aynı muameleyle karşı karşıya kalıyorlar. Oğlu da aynı şekilde işkenceye maruz kaldı ve bir yıla yakın bir süreyi Medrese-i Yusufiye'de geçirdi. Tıpkı sekiz yüzden fazlası bebekli anne olmak üzere on yedi bin kadının ve seksen yaşını geçen yaşlıların zindanlarda ve işkence merkezlerinde acı çektiği gibi. Aslında masumlara yapılan gaddar muamele hiç değişmedi. Tek fark otuz yedi yıl önceki muktedirler postallı cuntacılardı ve belli bir yaşın üzerindeki masumlara acı çektiriyorlardı. Bugünkü davamız İslam diye yola çıkan yobazlarsa yaşına başına bakmaksızın yediden yetmişe herkesi, hatta yeni doğum yapmış anneleri bile kelepçeleyerek bebekleriyle birlikte zindana atıyor. Burada bir parantez açıp ifade etmek gerekiyor ki, günümüzün bazı şom ağızlı müfterileri on iki Eylül ve yirmi sekiz Şubat'ı hizmet hareketi için bir palazlanma ve inkişaf etme süreci olarak ifade ediyorlar. Halbuki Özyurt Hoca'nın emniyette yirmi sekiz gün aralıksız çektiği işkence bile başlı başına bu şom ağızlılara cevaptır. Yani hizmet hareketi mensupları her dönemde acı çekmişler. Hem de en ağırını. Eşi Şükriye Hanım o dönemi şöyle anlatıyor.
Zindandan çıktığında ayaklarını kimseye göstermiyordu. İki sene kadar sırtının derileri parça parça döküldü. Ayak altı derileri ise vefatına kadar dökülmeye devam etti. İçeriden çıktığında yaklaşık iki ay kadar namazlarda rükûya ve secdeye giderken zorlandı. Yazımızın ilerleyen günlerde yayınlanacak olan ikinci bölümünde tanıkların anlatımıyla Mehmet Özyurt ve Samsunlu Mehmet Ali Şengül Hoca'nın birlikte maruz kaldığı işkenceleri, Mehmet Özyurt'un eşi Şükriye Hanım'ın tanık olduğu, Özyurt Hoca'nın cezaevi sonrası yaşadığı travmatik hallerini, Özyurt Hoca'nın günümüz çilekeşlerine mesajını, Tuzcu Sakıp amcayla yaşadıklarını ve Özyurt'un ikinci kez hapse girişini, Özyurt ve beraberindekilerin yaşadığı elim kazanın detaylarını ve Mehmet Özyurt'un son yolculuğuna çıkarken eşine ne söylediğini ve o an yaşananları bulabilirsiniz.